Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün akşam açıkladığı kabinede en dikkat çeken isim kuşkusuz Hakan Fidan oldu. Astsubay Okulu'ndan mezun olan Fidan, iki bin bir yılına kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubay olarak çalıştıktan sonra askerliği kendi isteğiyle bırakıp Amerika'da yönetim ve siyaset bilimi alanında lisans eğitimi aldı. Bilkent Üniversitesi'nde Dış Politikada İstihbaratın Yeri adlı teziyle yüksek lisans, iki bin altı yılında da Bilgi Çağında Diplomasi konulu doktora yaptı. Viyana'da Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nda, Cenevre'de Silahsızlanma Enstitüsü'nde ve Londra'da Doğrulama Teknolojileri Araştırma Merkezi'nde çalıştı. Bir süre NATO'da da görev alan Fidan, iki bin üç yılında TİKA Başkanlığı'na atandı. TİKA'dan sonra iki bin yedi yılında Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığına atanan Fidan, üç yıl sonra mit Müsteşarı oldu. MİT'in başına geçtiğinde kırk iki yaşında olan Fidan, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en genç mit müsteşarı olarak tarihe geçti. iki bin on yılından bu yana MİT'in başında bulunan Fidan, Türkiye tarihinin asker kökenli ikinci Dışişleri Bakanı oldu. Hakan Fidan'dan boşalan mit Başkanlığı'na kimin geleceği ise henüz açıklanmadı.